Kozan Belediyesi Sosyal Yaşam Merkezi'ne hoş geldiniz. Burada bugün Kozan Belediyesi ve Halk Eğitim Merkezi işbirliğinde bir yıl boyunca açmış olduğumuz kurslardan elde etmiştiğimiz, elde ettiğimiz ürünlerden bir sergi oluşturduk. Sergimizde gördüğünüz üzere birçok çeşit ürünümüz var. Burada şöyle bir şey var aslında. Biz Kozan Belediyesi Sosyal Yaşam Merkezi olarak yapılan ürünleri sadece sergilemek değil, bunları yapan insanların bu anlamda ürettiği ürünleri sataraktan hem kendi ekonomilerine hem de bir katma değer oluşturmaları açısından sergide bu ürünlerin satışı anlamında da destek oluyoruz. Herkes yaptığı ürünleri sergimizde, sergi salonumuzda satışını gerçekleştirebiliyor. Bu kapsamda kurslarımız yıl boyunca devam etti zaten. Sosyal Yaşam Merkezimizde giyim kursumuz, ahşap kursumuz, pasta kursumuz ve ev dekorasyon kursu olarak dört kurs bu sezon boyunca devam etti. Şu anda giyim kursundayız. Burada hocamız da yanımızda. Kursumuzun sonundaki üretmiş olduğumuz ürünlerimizi görebilirsiniz.
İsmim Dönay Karaman. Ee, Burada Kozan Belediyesi ve e, Halk Eğitim Merkezi e, işbirliği içerisinde e, yürütülen bir kursta görev almaktayım. E, kursiyerlerimizin e, yaptığı işleri sergiledik yıl sonu olarak. Çok da talep gördü. Bundan kursiyerlerimiz de çok e, memnun ve mutlu oluyorlar. Çünkü bir şeyler dikip onların üzerlerine giymesi falan e, güzel bir şey. Üretmek güzel bir şey diyorum her şeyden önce. Ee, İnşallah kurslarımız bu şekilde devam edecek ve güzel şeyler üreteceğiz. Hatta satmak için de talep, talep de oluyor e, almak isteyen kişiler için. Bu şekilde satmak için de yapıyoruz, dikimi yapıyoruz. Burası e, cumartesine kadar e, açık kalmasını planlıyoruz. E, gezmek isteyenler gelip gezebilirler. Bu şekilde.
Gezmek isteyenler, hediyelik eşya almak isteyenler, evine ihtiyaçlarını almak isteyenler gelebilir.
Evet, hediyelik eşya almak isteyen çocuklar mesela giyim konusunda e, giyimle ilgili A'dan Z'ye birçok dikilmiş, üretilmiş ürünlerimiz var. Onlardan da tercih edip alabilirler.
Tahminen kaç ürün sergileniyor hocam, bilginiz var mı?
Valla şu an sayı olarak çok fazla. Sanki dört yüz beş yüz parça var olarak biliyorum yani. Bunu da hatta yani son iki modül olarak açtık kursumuzu. Son modülümüz başlayalı bir, bir buçuk aylık gibi bir dönem oldu. O zaman zarfında bunları ürettik. Sergi tarihimiz belli olduktan sonra. Gerçekten kursiyerlerimizin çok heves ederekten, isteyerekten gelip bu kadar çok üretmeleri çok iyi bir başarı oldu. Herkes tarafından da çok beğenildi.
Buradaki ürünlerimiz hocamızın da bahsettiği gibi hepsi el emeği göz nuru ürünler. Kadınlarımız üretiyor bu ürünleri. Biz Kozan Belediyesi olarak kadınlarımıza her alanda destek oluyoruz. Üretime ve kadınlarımızın özellikle üretmiş olduğu bu ürünlerin hep az önce de bahsettiğim gibi sergiler yapılıp yapılan ürünlerin tekrar kadınlar tarafından alıp eve götürülmesine e, önleme adına İşletme İştiraklar Müdürlüğü olarak e, bu ürünler satılsın, hem yapan insanlar bundan bir şeyler kazansın, hem de alanlar daha güzel, daha kaliteli, daha iyi ürünler evine götürsün anlamında buradaki sergilerin sadece gezme anlamında değil de katma değer olarak satışlarının yapılması, bu ürünlerin e, iki taraf için de hem satan için hem alan için e, Bir araya getirilmesi adına biz de belediye olarak destek veriyoruz. Sergimiz hocamızın da bahsettiği gibi cumartesi gününe kadar açık olacak. Yerimiz Şevkiye Mahallesi, Sağlık Meslek Lisesi'nin hemen yan tarafında Sosyal Yaşam Merkezimiz var. Gelip burada ürünlerimizi görebilirler, inceleyebilirler. Hoşlarına giden ürünleri uygun fiyatlara satın alabilirler. Ben tüm Kozan halkını sergimizi gezmeye ve kadınlarımıza destek olmaya davet ediyorum. Kozan Belediyesi Sosyal Yaşam Merkezi pasta kursundayız. Halk Eğitim Merkezimizle işbirliği içerisinde pasta kursumuz çok yoğun ilgi görüyor. Öznur Hocam zaten bu konuda işinin uzmanı. Açıldığımız günden beri pasta kursumuz yoğun bir şekilde devam ediyor. Bu dönemde yeni kursumuzu açtık. Yine çeşit çeşit pastalar yapılıyor. Burada en güzel yanlarından bir tanesi insanlar burada öğrendikleri, aldıkları, yaptıkları çalışmaları kursu bitirdikten sonra evlerinde devam ettirip hem aile ekonomilerine katkı sağlayıp hem de ürettikleri ürünleri satış yapabiliyorlar. Yine burada da biz sosyal yaşam merkezimizde de sipariş üzeri hocalarımız ve kursiyerlerimiz gelen siparişleri yapıp satış anlamında satış gerçekleştirebiliyorlar.
Ben Öznur Taş. Biz iki grubumuz da yani tek grup on beş kişi, diğer yani sabah grubu on beş kişi, öğlen grubu on beş kişi. Bu dönem biraz kalabalığız, ilgi çok fazla. Ee, ev hanımları olduğu gibi öğretmenler var. Diğer meslek gruplarından da kursiyerlerimiz var.
Hı hı.
Ee, geliyorlar burada pasta öğreniyorlar, yaptıklarını evlerine götürüyorlar ya da isteyen satışını yapabiliyor. E, bitirdiklerinde de e, pastanelerde ya da başka bir yerlerde e, usta olarak çalışıyorlar belgelerini alıp.
Yani bundan öncesinde hep izleyerek e, görüyorduk zaten. Ben kesin gelmeliyim diyordum zaten. O yüzden e, gelmek çok istedim. E, Öznur abla da bize yardımcı oldu, geldik. E, her bayanın ve her kadının buraya gelmesi gerekiyor. Çok eğlenceli ve çok güzel şeyler yapıyoruz. Çok güzel katkısı var hayatımızda. Bence herkes gelmeli.
Bu benim ikinci kursum. yedi ay önce de gelmiştim. yedi aylık bir kurs eğitimi aldım. Şu anda hala tekrar e, devam etmek için geldim üç aylık kursa. E, çok şey öğrendim. Bana çok şey kattı bu kurs. Öznur Hocama çok teşekkür ediyorum.
Kozan Belediyesi Sosyal Yaşam Merkezi ev dekorasyon kursundayız. Burada da Fulya Hocam'la birlikte bir yıl boyunca kursiyerlerimizin yapmış olduğu ürünlerin sergilendiğini görüyorsunuz. Aslında ev dekorasyon kursumuz çok özel bir kurstur. Bu kursta biz bile bu kursu açarken bu kadar güzel ürünlerin ortaya çıkacağını aslında düşünmemiştik işin doğrusu. Kursiyerlerimiz zevkle bir yıl boyunca değişik ürünler yaptılar. Yine özel çalışmalar yaptılar hocamızın eşliğinde. Kursumuzun öğretmen, meslek sahibi, ev hanımı birçok kursiyeri oldu. Gelip burada hem zaman geçirdiler, hem boş vakitlerini değerlendirip kendilerine özgü ürünler ürettiler. Aynı zamanda yine buradaki ürünlerimizi görüyorsunuz. Hepsini satın alma imkanı sunduk. Sosyal Yaşam Merkezimizde kursumuz Cumartesi gününe kadar sergimiz açık kalacak. Buradan ürün satın almak isteyen, evlerinde kullanmak isteyen insanlarımız gelip ürünlerini satın alıp hem kadınlarımızın üretmiş olduğu ürünlere destek verip hem de sergimizi rahatlıkla gezebilirler.
Ben Fulya Ilgımcan, e, Halk Eğitim Merkezi'nde üç yıldır görev yapıyorum. Dekoratif el sanatları alanında. Burada da sergimizi açtık bir yıldır yaptığımız çalışmalarla birlikte. E, mutluyuz, beğenildi sergimiz. Öğrencilerim de çok mutlu. E, başta böyle acaba yapabilir miyim diye düşünenler çok güzel ürünler çıkarttılar. Ve cumartesi gününe kadar da bekliyoruz. Kursumuza da katılabilirsiniz.
Peki gelenler hocam e, alışveriş yapıyorlar mı, memnunlar mı fiyatlardan?
Tabii ki aynen. Aynen ürünlerimizi satışa sunduğumuz ürünler var.
Peki piyasaya göre herhalde buradaki fiyatlar daha uygun değil mi?
Daha uygun, yani elimizden geleni yapıyoruz.
Evet. Kozan Belediyesi Sosyal Yaşam Merkezimizin ahşap e, kursu e, yıl sonu sergisindeki ürünlerimizi şu anda görüyorsunuz. E, ahşap kursumuz bizim üç yıl önce açtık. Kozan'da ilk lazer C N C makinasını Sosyal Yaşam Merkezimizde kullanmaya başladık. Burada belediye başkanımızın bize e, hep şöyle bir e, sözü olmuştu. Kozan adına hediyelik eşya alabileceği, dışarıdan gelen insanların küçük e, karınca kaderince derler ya, gittiği yerlere Kozan hatırası götü-, götürebileceği ürünleri yapın e, diye bize talimat vermişti. Biz ilk çalışmaları magnet, buna benzer duvar süsleri, Kozan hatırası, portakal, limon, e, bölgeyi simgeleyen e, bölgemizin ürünlerini çıkararaktan başlamıştık. Daha sonra konu ilerlettik, geliştirdik. Yine Halk Eğitim Merkezimizle birlikte açıyoruz kurslarımızı. Burada ahşap saatlerimiz, e, ahşap ürünlerimiz, kişiye özel çalışmalarımız gün geçtikçe e, artıraraktan, ilerleterekten devam ettik. Şu anda çok güzel bir yere geldik. E, çok siparişimiz var. Ahşap ürünlerle ilgili insanlar hediyelik ürün yaptırmak istedikleri zaman bizi tercih ediyorlar. Sosyal Yaşam Merkezimize geliyorlar. Ee, bir de şöyle bir avantajımız oluyor aslında. Bu ürünleri yaptırmak isteyen insanlar kısa süre içerisinde ürünlerine, istedikleri ürüne sahip olabiliyorlar. İnternet siparişlerinde veya Adana'dan bu ürünleri almak istedikleri zaman e, dört beş gün gibi e, bir süreçte yapılıp kendilerine kargoyla geliyor ama burayı tercih ederlerse bir iki saat içerisinde kendilerine özel, isimlerine özel istedikleri çalışmayı ahşap üzerine kazıyaraktan e, ya da keserekten istedikleri ürünleri kendilerine tedarik edebiliyoruz. Ee, yine burada da yıl sonu bir yıl boyunca e, kursiyerlerimizin yapmış olduğu ürünleri görüyorsunuz. Ee, biz burada hem kişiye özel çalışmalar hem kurumlara özel e, reklam anlamında e, çalışmalar olmak üzere birçok çalışmayı bir arada bulunduruyoruz. E, teşekkür ediyorum.